Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Selim arası kışkırtıyorum ve gizlice YouTube kanalına atıyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar biraz Selim hareket etti. Arkadaşlar o gün bak benim dizimi yapmıştı. Dur göstereyim. Kabuk tut. Kanala kabuk tuttu. Sonrasında geçti. Arkadaşlar göstereyim. Şurada. Vardı biraz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar şimdi ilk önce kafasına, sonra tokat, sonra ensesine, sonra baş. Oğlum bu horultuyor bir şey. Neyse. Tamam. Arkadaşlar sonunda uyuyor. Canlandı inşallah bir şey yapmaz. Arkadaşlar bir tane de tokat yapıştıralım. Ah! Ah! Lan! Tamam tamam yapmayacağım.
Bir daha yapacağım mı ha? Bak göbeğini kırarım ha.
Arkadaşlar. Ah! Ah! Arkadaşlar Selim Aras bir yerlerimi vurdu. Çok fena şu an ağrıyor. Ama devam edeceğim. İntikamımı alacağım. Hadi başlayalım. Ensesine vuracağız. Ensesi kapalı. Şöyle uyuyor oğlum. Bu ne biçim? Biraz sakinleşti. Ensesi. Arkadaşlar bu arada
Ne oldu lan bana?
Selim, bak kavga ettik daha yeter de. Ya yapma. Geç. Tamam. Tamam bir de yapmayacağım. Git. Oğlum bacağıma vurup durma.
Böyle bir daha yapacağım yok.
Tamam. Tamam ben gidiyorum. Öyle olsun. Arkadaşlar Selim Aras şey fotoğrafı videoda gözüktü. O yüzden annesine söyledi, ben silmiş gibi yaptım. Hala videoyu çekiyorum ama biraz gördü. Ama yapacak bir şey yok, videoyu çektik. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar sırada su, suyu kafasına dökeceğiz.
Canlandı. Şöyle oluyor. Şöyle dur gözüm. Kafasına suyu döküyorum o zaman. Hatta yüzüne dökeceğim. Eyvah eyvah. Su var ya. Dur dur su döküldü la.
Kim döktü?
Şimdi e, su içiyordum döküldü. Ya oğlum hayır.
Yalan atma.
Neyse sonunda bir şey ama. Bir tane daha dökeceğim. Kafasına bu sefer. Her yer su oldu.
Oğlum ne döküyorsun?
Su ya. İçiyorum bak. İçiyorum ya.
O üşüyormuş.
Arkadaşlar. Bilmiyorum da. Bu da vurumdur. Arkadaşlar bu arada. Bak şuramı cırdı. Gör, gördüyseniz şuramı. Bir de şu tırnağımı yara yaptı. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet. Kötü olmuş. Şöyle. Yara oldu. O zaman siyah yara. Kahverengi falan. Bir tane daha takacağım. Sonra videoyu bitireceğiz.
Kendine bak.
Eyvah eyvah. Aa!
Ver lan şu bardağı bana. Nasıl yeter lan sana, yeter yeter. Kalanını sana yedireceğim.
Ah! Oh, oh, elime ne vuruyorsun oğlum?
Diyeceksin oğlum, bak adam olacaksın.
Ah! Arkadaşlar Selim bana vurdu. Şu an her yerim acıyor. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videoyu şey yapmadan önce Selim göstereyim artık. Çılgın çocuk yani. Abone ve like atmayı unutmayın.
Ne ne?
Hepinize görüşürüz. Hayır.